Merhaba arkadaşlar, bu videoda SurveyMonkey'i nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Bunun için Google arama motorunuza SurveyMonkey yazdığınızda açılan ilk linkten siteye giriş yapabilirsiniz. Tıklıyorum ve böylece SurveyMonkey'nin sitesine gelmiş oldum. Burada iki kullanıcı hesabı almak mümkün. Sign Up Free bedava olanı, Pro Sign Up profesyonel ücretli olanı. Ve üst menüde ise nasıl çalıştığını, örneklerini, survey servislerini, hizmetlerini, planlar ve ücretlendirme kısımlarını görebilirsiniz. Eğer daha önceden SurveyMonkey'den eğer bir kullanıcı hesabınız yok ise Sign Up Free'ye tıklıyoruz. Ve gerekli bilgileri doldurduktan sonra kullanıcı adı, şifre, şifreyi yeniden yazın, e-mailinizi girin ve daha sonra da Sign Up'a tıklıyoruz. Ve ekstra olarak da Google hesabınızda giriş yapabilirsiniz veya Facebook hesabınızda da giriş yapabilirsiniz. Yine Sign Up'a tıkladıktan sonra bir e-mail onaylama maili alabilirsiniz. Eğer giriş yapamıyor iseniz e-maillerinizi kontrol etmenizde fayda var. Kayıt işlemi tamamlandıktan sonra üst menüden Sign In'e tıklıyorum. Ve burada demin kayıt olurken almış olduğum ya da girmiş olduğum bilgilerden kullanıcı adı ve şifremi yazıyorum. Kullanıcı adımı yazıyorum ve şifremi yazıyorum. Eğer hatırlanmak istiyor isem kutuyu tıklıyorum. Ve yine burada da aynı zamanda Google hesabınızla veya Facebook hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda cep telefonlarınızdan da kullanabilirsiniz SurveyMonkey. Ve Sign In diyorum. Ve böylece hesabım açılmış oluyor. Bu alanda daha önce hazırladığım çalışmalar, anketler var. Üst menüde My Surveys bu bölüm, örnekler, anket servisleri, planlar ve fiyatlandırmalar kısmı var.
Ve yeni bir anket oluşturmak için yeşil butonda gördüğünüz Create Survey düğmesine tıklıyoruz. Ve yeni anket oluştura tıkladığımda girdiğim sayfada önce bir başlık yazıyorum. Ve daha sonra kategori seçiyorum. Ve seçtikten sonra Let's Go'ya tıklıyorum. Açılan sayfa soru hazırlayacağımız sayfa. Yan menüden hazırlamak istediğim soru anket türünü seçiyorum. Çoktan seçmeli olduğunu düşünelim. Ve buradan Add butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra hazır bir şablon karşıma çıkıyor. Soru türünü buradan değiştirebilirsiniz. Ve çoktan seçmeli bir soru seçmiştim. Sorumu yazıyorum. Kursumuzu nasıl buldunuz? Ve sonra seçenekleri işaretliyorum. Çok iyi, iyi, eder. 3 seçenek. Ve eğer isterseniz yan taraftan yeni bir seçenek ekleyebilirsiniz. Evet, yeni bir seçenek daha ekledim. Ve bu alanda yazdığınız seçeneklerin veya başlığın fontun yazı şeklini değiştirebilirsiniz. Link ekleyebilirsiniz. Renk ekleyebilirsiniz. Veya resim ekleyebilirsiniz. Video ekleyebilirsiniz bu alanda. Bu sorunun daha sonra en altında ise birden fazla cevap seçeneği var ise bu alana ekliyoruz. Bu alana tıklıyoruz. Ve sorularımız hakkındaki çalışmalarımız bittikten sonra Save butonuna tıklıyoruz. Ve Save butonuna tıkladığımda ilk sorum görünmüş oldu. Eğer her şey yolunda ise yeniden düzenleyebiliriz. Seçenekleri tıklayabilirsiniz. Seçeneklerde neler var? Birden fazla cevap içeriyor. Soru şeklini düzenle gibi bir takım seçenekler bulabilirsiniz burada.
Ve eğer söylemek istediğiniz başka bir şey var ise bu soruyla ilgili Other seçeneğini tıklayıp buraya açıklama yazabilirsiniz. Bu bölümden kopyalayabilirsiniz. Buradan ise soruyu silebilirsiniz. Ve tamam ise Done diyorum. Done'ı tıkladıktan sonra Done butonu, yapıldı butonu var. Bir önceki soruya gidin veya bir sonraki soruya gidin. Seçenekleri görülecek formunuzda. Save diyorum. Ve böylece ilk sorum hazırlanmış oluyor. Daha sonra Next butonuna basıyorum. Next butonuna tıkladığımda ise hazırladığım anketin linkini buradan görebilirsiniz. Bu hazırladığınız anketi e-mail ile gönderebilirsiniz. Facebook'ta paylaşabilirsiniz. Web sitenize veya blogunuza embed yapabilirsiniz. Ve geriye gidiyorum tekrar. Ve bu bölüme, yine bu bölümde Options kısmına geldiğinizde yine hazırladığınız anketle ilgili düzenlemeler yapma şansına sahipsiniz. Bazı özellikler için Pro olmak gerekiyor. Ve temalar kısmında ise istediğiniz bir temayı seçebilirsiniz. Formunuz için bakın sarı ve yeşil oldu. Veya şu seçeneği seçtiğimde ise siyah ve maviye dönüştü. Buradan da seçeneklerinizi düzenledikten sonra isterseniz preview yapabilirsiniz. Yani ön izleme. Ön izleme yaptığınızda sorunuz veya yayınladığınızda bu şekilde görünmüş olacaktır yayınladığınız yerde. Umuyorum yararlı olmuştur. Teşekkür ediyorum.